Almanya Karabüklüler Derneği Başkanı Cevdet Koymalı kanalımızı ziyaret etti. Koymalı derneğin Almanya'da yaptığı faaliyetlerle ilgili konuştu ve her sene Almanya'da düzenlenen ve pandemi nedeniyle iki senedir yapılamayan Yenice Göktepe şenliklerini bu sene yapacaklarını söyledi.
B R T V ailesi olarak Mehmet Çetinkaya ve Osman Çetinkaya kardeşlere teşekkür ediyorum. Almanya'ya geldiklerinde bizi yalnız bırakmadıkları için ve bu arada Almanya temsilcisi Ali İnan arkadaşımıza, bununla beraber bizim derneğimizin de basın sözcüsüdür kendisi. Dernek hakkında bilgi vermek gerekiyorsa iki bin iki yılında iki bin iki yılında kurulmuş ve o günden bugüne kadar bazı konularda çoğu derneğe öncülük yapmış, yöre derneklerimize dahil etkinlikleri düzenleyerek ilkleri başarmış bir derneğiz. Geleneksellemiş e, Kurban Bayramı etkinliği, iftar yemeği e, veriyoruz üyelerimize, kermes. Bunun yanında maddi durumu e, zayıf olan ailelere, okuyan çocukları varsa bize başvurduklarında elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu yakın bir zamanda bir hasta, kanser hastası bir hemşerimize de böyle bir yardımda bulunduk. Ama tabii yardımlar çok şey geldiği için hepsini karşılamakta zorlanıyoruz ve karşılamak da mümkün değil zaten. Koronavirüsten dolayı iki seneden beri yapam- yapamıyoruz ama bu sene Allah nasip ederse onuncu ayın onunda şenliğimizi yap- gerçekleştireceğiz. Bunu da bütün dostlarımızla paylaşacağız. B R T V ailesine de bu paylaşımları ileteceğiz. Onlar da bizim için sağ olsunlar bunu televizyonlarda, televizyon kanalında gösterecekler inşallah. Kermesi e, Almanya'daki Gladbeck şehrinde dernek binamızın e, yanı, içe, içinde yapacağız. Kendimize ait olan bin dört yüz metrekare alanın içinde, kendi tel örgümüzün içinde, hiç kimseye şey yapmadan, e, bir sorumluluk altında olmadan, tabii koronavirüsün e, tedbirlerimizi alarak inşallah bunu gerçekleştireceğiz.